Herkese mutlu günler olduğu gibi bugün de ekonomist Bayram Başaran'la ekonominin öne çıkan başlıklarını konuşacağız. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım. İzleyicilerimize de merhaba diyelim.
Evet, herkese merhabalar dileyelim. Bugün hem içeride hem de dışarıda ekonomi adına önemli gelişmeler var ama içerisiyle başlayalım dilerseniz.
Buyurun.
Merkez Bankası'ndan iki önemli açıklama var. İkisini de soracağım ama öncelikle Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu Türkiye Bankalar Birliği yetkilileriyle bir toplantı yapmıştı. O toplantıdan da şöyle bir sonuç çıktı. Döviz mevduatlarından TL mevduatlara geçişi teşvik etmek için bankalarda zorunlu düzenlemeye gidilebileceği mesajı verdi deniliyor. Yani zorunlu karşılıklı teşvik planlanıyor. Bu ne anlama geliyor?
Evet.
Yani bir yaptırımı olabilir mi bunun? Ne dersiniz?
Şimdi şöyle zorunlu karşılık, size mesela bankaya 100 lira yatırıyorsunuz.
Hı hı.
Diyor ki Merkez Bankası bunu garanti altına alabilmek için bunun diyor 10 lirasını ben de tutun.
Tamam.
Zorunlu karşılık bu. Bu ne oluyor? Banka geri kalan 90 lirayla para kazanıp o mevduata faiz ödemek zorunda. Şimdi diyor ki ben diyor bunda indirim yapayım. Tamam mı? Zorunlu karşılık indirim yapayım. Burada diyor mevduat sahibi daha fazla para kazansın. Tamam mı? Şimdi burada tam tersini yapacak, artırım yapacak. Niye? Çünkü zorunlu karşılıkları artırır ise döviz mevduatı olan kişi daha az faiz almış olacak, daha az gelir elde etmiş olacak.
Hı hı.
Tamam. Şimdi bu aslında yapılan olay şu, palyatif bir çözüm. Tamam. Şimdi bir insan, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan insanlar neden Türk lirası değil de dolar tutuyor? Bunu anlayabilmek için bu sorunun cevabını bulmak lazım.
Evet.
Sizce neden tutuyor? Neden insanlar cebinde dolar tutuyor, Türk lirası tutmuyor?
Parasının değerini koruyabilmek için.
Ha, tamam. Daha doğrusu kendi parasına, dolayısıyla kendi ekonomi yönetimine, finans yönetimine güvenmediği için.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Ha, şimdi o zaman böyle palyatif çözümler yerine kalıcı çözüm almakta, çözüm bulmakta, çözümü oluşturmakta ya da çözümü uygulamakta halen adım atmıyorlar.
Hı hı.
Şimdi sıkıntı burada başlıyor. İnsanlar neden dolarize oluyor? Dolarize olmasının sebebi belli. İnsanlar paraların değerini korumak için dolar alıyorlar. Çünkü kendi para yönetimlerine, kendi paralarına, bu parayı yöneten, ekonomilerini yöneten insanlara güvenmiyorlar. Sıkıntı burada başlıyor. Ya bunun çözüm bulsanıza. Kalıcı çözüm olsun.
Doğru.
3 gün sonra bir başka şekilde yine patlayacak. Çünkü Merkez Bankası şunu öngörüyor. Önümüzdeki aylarda dolarize olma oranı daha da artacak. Merkez Bankası bunu görüyor. Hani dün ne konuşmuştuk? Dün yapılan açıklamada çok basit bir şey vardı. Fitch'in yaptığı değerlendirme dedi ki Fitch, 2017'de Türkiye'deki şirketlerin
Evet.
Paralarının %55'i dolardı. Şimdi %76'ya çıktı. Niye? Güvensizlikten dolayı. Kimse Türk lirasını elini sürmek istemiyor. Sade vatandaş dışında.
Doğru.
Ya buna çözüm nedir? Güveni artırın. Güveni artırdığın zaman ne olur? İnsanlar öngörür. Der ki önümüzdeki 3 ayda dolar şu olacak, ben o zaman dolar almayayım. Anlatabiliyor muyum? Ekonomi toparlanacak. O zaman dolara ihtiyacım kalmayacak. Benim Türk liram değer kazanacak diyecek. Şimdi bu nasıl olacak? Bu güvenli olacak. Peki güveni niye artırmıyorsunuz?
Doğru.
Şimdi bu geçici bir çözüm. Anlatabiliyor muyum? O küçük çaplı finansal oynamalar olursa bunu bununla bertaraf edebilirsiniz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ama şu kararla bu bir çözüme ulaşmaz. Çok net.
Evet. Evet.
Bir çözüme ulaşmaz. Geçici bir çözüm olur. Belki 15 günlük, bir aylık ama 2 aylık değil. Ondan sonra eski sistem geri döner. Çünkü insanlar güvenmiyor. Güveni artıracaksınız. Boşu boşuna yapılmış bir çalışma olacak bu.
Evet. Evet, köklü çözümler gerekiyor. Siz de dediniz işte birkaç ay sonrası dediniz.
Evet.
İsviçre Merkez Finans Devi USB'nin de bu anlamda bir açıklaması var. Onu da soracağım ama Merkez Bankası 17 Haziran'da faiz toplantısı yapmıştı. Buna ilişkin tutanağı da yayınladı. Ben o tutanağı da sormak istiyorum size. Döviz kuru ve ithalat fiyatlarının enflasyon üzerindeki etkilerinin devam ettiğini söylüyorlar. Merkez Bankası ayrıca diyor ki enflasyonun kısa vadede oynak seyir izleyebilir de diyor açıklamasında. Aslında biz hep enflasyon enflasyon diyoruz. Merkez Bankası da bunu teyit etmiş. Buyurun.
Aslında doğruları kendileri de biliyor. Önümüzdeki dönemde enflasyonda artış olacak demek bu. Yani oynak seyredecek, kıvırtmak demek.
Evet.
Tamam. Neti bu net olan şey şudur. Önümüzdeki dönemde enflasyon artacak. Tamam.
Hı hı.
Oynak seyri bu. Dolayısıyla dolar da yukarıya çıkacak. Şimdi bunu ben nasıl önlem alırım? Şimdi bu akıllarına bu gelmiş. Yani kimin aklına geldiyse bu döviz tevdiatındaki şeylerle zorunlu karşılıklarla oynamak. Yani o bir çözüm olmayacak. Anlatabiliyor muyum? Bir çözüm değil. Ya kalıcı çözümler belli. Niye kalıcı çözüm almıyorsunuz? Niye kalıcı çözüme yönelmiyorsunuz? Sıkıntı bu. Siz böyle konuştuğunuz sürece insanlar dolarize olmaya devam edecek. Yani siz söyleseniz de söylemesine devam edecek. O kararı alsanız da devam edecek dolarize olmaya. Çünkü insanlar cebindeki paranın her gün eridiğini görüyor.
Evet.
O zaman bu parayı eritmeyecek yöntem var. O yöntemi uygulayın. Bunu yapmıyorsunuz. Yapmazsanız insanlar dolarize olmaya devam eder. Aldığınız kararlar boşa çıkar. Çok net. Bakın Amerika Merkez Bankası bir açıklama yaptı. Dedi ki önümüzdeki dönemde enflasyon yükselecek. Ama bu kalıcı olmayacak dedi.
Hı hı.
Onun için ben şimdiden buna çok ağır tedbirler almak istemiyorum dedi. Bak adam diyor ki benim enflasyonum yükselecek. Bizim Merkez Bankası ağzından sen enflasyonun yükseleceğine yönelik tek kelime duydu mu duymadı. Hep dolan başlı yollardan anlatmaya çalışıyor.
Hayır, evet. Hı hı.
İnsanların kafa karışıklığı yaratmak. Net olmak lazım, net. Anlatabiliyor muyum? İnsan da, sokaktaki insan da Amerikalılardan çok daha ekonomi bilgisi var bizim vatandaşımızın. Biz izleyenlerin.
Çok doğru.
Gerçekten çok, yani bu konuda hepsini takdir ediyorum. Çok güzel ekonomi öğrenen insanlar. Hani derler ya, bir musibetin bir nasihattan iyi tarafı vardır. İnsanlar bir sürü şey öğretir. Burada da bir sürü şey öğretti.
Dolayısıyla bizim kalıcı tedbir almamız lazım. Bakın Amerika'da şu an kavga var.
Evet.
Dün Amerikan Kongresi'nde tartışma vardı. Ne tartışması var? Janet Yellen Amerikan Hazine Bakanı gitti. Dedi ki kongrede bakın benim dedi borçlanma limitlerimi artırmanız lazım.
Hı hı.
Tamam. Kongrede kıyametler koptu. Bizim paramız değer kaybeder, insanlarımız fakirleşir bilmem. Bakın dedi ben borçlanma yapmazsam Ağustos sonunda borçlarımı ödeyemem, temerrüde düşerim. Bana da bunu yapacaksınız diye yaptı. Bu kararı da aldırdı.
Evet.
Ama ciddi karşı, yani milletvekilleri, oradaki senatörler ciddi tepkiler gösterdiler. Bizde kimse tepki göstermiyor. Bizde çünkü her şey iki dudak arasında gidiyor göre.
İşte
Böyle bir şey yok. Bütün Türkiye koca 85 milyon insanın kaderi iki dudak arasında gidip gelemez ekonomik olarak.
evet.
Mümkün değil.
Evet. Önce kurumun bağımsız olması gerektiğini her seferinde vurguluyoruz zaten yayınlarımızda da.
Ya bakın hazine bile kafasına göre borçlanamıyor. Bakın Amerikan hazinesi bile kafasına göre borçlanamıyor.
Hı hı.
Biz de kimin ne zaman borçlandığını biz bilmiyoruz.
Doğru. Doğru.
Anlatabiliyor muyum? Böyle bir düzen olmaz. Böyle bir düzen olduğu zaman da insanlar size güveni kalmıyor. O zaman ne oluyor? Paranıza güvenmiyor. Gidiyor dolarize oluyor.
Evet. Peki o zaman biraz da bu UBS'in açıklamasına bakalım mı, ne dersiniz? Dolarda yine yukarıya beklenti yönünde revize etti. Buna gösterge olarak da hem Fed'in giderek şahinleşen tutumunu gösteriyor, hem cari açığın, Türkiye'nin cari açığının yüksek olmasını ve devam eden önümüzde de göremediğimiz bu salgın riskini de dikkate alarak yıl sonunu 9.30'a çıkarmış dolar TL'yi.
Hemen hemen bütün uluslararası kurumlar, buna Dünya Bankası, IMF'de dahil olmak üzere herkes 9.30'da 9.70 arasında fiyat belirlediler. Minimum.
Sürekli de revize ediliyor.
Ama o şimdi Türkiye'yi öngöremiyorsunuz. Bakın Türkiye öngörülemeyen bir ülke.
Evet.
Zaten sıkıntı bu.
Hı hı.
İnsanlar bir ay sonrasını, 20 gün sonra, bırakın bir ay, bir hafta sonrasını göremiyor. Anlatabiliyor muyum? 2 gün dolarda bir gevşeme oldu. Bir anda bugün ne oldu? 9.69'a çıktı. Ne dedik?
Evet.
Biz de geçici dedik. İnsanlar önünü göremiyor. İnsanlar önünü göremediği zaman ne yapıyor? O zaman kaçıyor. Tahminleri yükseltiyor. Şimdi bir ay sonra bakın bir daha hepsi revize edecek.
Evet.
Bir daha revize edecek. Bugünkü durumda bunu 9.30 öngörüyorum. 9'dan 9.30'a çıkardım. Ama önümüzdeki ay tekrar revize edebilirim. Notu her zaman adamların altında var. Bu kesin bu olacak demiyor. En az diyor 9.30 olacak diyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi
Belki önümüzdeki ay çift rakamları gösterecek. Onu da bilmiyoruz yani.
Türkiye çok enteresan bir şey. Yani 2,5 ay evvel, 3 ay evvel insanların yaptığı tahminlerde yıl sonu 8.20-8.30 aralığıydı.
Evet.
Şimdi ne oldu? 9'a çıktı, şimdi 9.30'a çıktı. Bir daha çıkacak. Kimse öngöremiyor. İşte öngörülemeyen insanlar önünü göremediği yola gider misin? Gitmez. İnsanlar da önünü göremiyor. Yani Türkiye'deki sanayici de önünü göremiyor.
Dışarıdaki yatırımcı önünü göremiyor. Sokaktaki vatandaş da göremiyor.
Sokaktaki vatandaş da göremiyor. Doğru.
Şimdi o zaman ne yapıyor? O zaman dolarize oluyor. Bu dolarize ne oluyor? O zaman kurun artışını hızlandırıyor.
Evet.
Kur artışını hızlandırıyor. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde dolar yükselmeye devam edecek. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok çünkü kalıcı tedbir almıyorlar. Hep söylüyoruz kalıcı tedbir. Bana şeyde, döviz mevduatındaki şeyle oynayacağım. Ya bunlar çok doğru şeyler değil. Yani günübirlik çözüm.
Günübirlik çözümler.
Yani belki bir gün iki gün idare edeceksin. Sonra ne yapacaksın? Kaça çıkaracaksın abi?
Evet.
Daha önce de yapıldı. Komisyonlar artırıldı. İnsanlar dolarize olmadı mı? Şimdi dolar alırken bir dünya komisyon ödüyorsunuz. Eskiden bu rakamlar yoktu.
Evet.
Şimdi insanlar dolarize olmadı mı? Yine oluyor. Yine oluyor. Değişen bir şey yok.
Bu şartlarla da olmaya da devam edecek gibi görünüyor.
Devam edecek.
Evet.
Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok çünkü kalıcı tedbir almıyorlar. Yani yırtınıyoruz bir senedir. Ya kalıcı tedbir almıyor. Kalıcı tedbirler de belli. Önce güven oluşturman lazım. Sonra da bunları rakamlarla inanılır şekilde uygulamaya sokman lazım.
Evet.
Var mı? Yok. O zaman insanlar nasıl engelleyeceğiz dolarize olmasını? Dolarize olmaya engelli zamanda dolar çıkacak. Yapacak hiçbir şey yok maalesef.
Evet. Peki.
Hepimizin canı ama olan bu.
Evet, peki. Maalesef diyelim. Yayına da noktayı koyalım o zaman. Yarın görüşmek üzere diyelim.
Peki. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.